Mesajı okutacağım. Arz ederim değerli arkadaşlarım.
30. İlçe ve belde teşkilatlarımızın hizmet binaları partimize yakışır şekilde. Divan Başkanlığı yardımcılığı için MYK üyelerimiz Sayın Nevzat Ünlütürk, Sayın Şahin Gür, Çavdarhisar, Aslanapa, Altıntaş ilçe başkanlarımız ve
Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı olarak büyük hedeflerimiz var. Yapmayı istediğimiz işler var. Bizim gündemimiz siyasi polemik değil. Kısır çekişme, anlamsız çatışma, dipsiz polemikler değil. Biz Türk ve Türkiye yüzyılının imarıyla meşgulüz. Bu hedefe ulaşmak istiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 100. yıl dönümündeyiz. Daha nice yüzyıllara Allah'ın izniyle ulaşacağımızdan eminiz. Milli mücadeleyi taçlandıran Dumlupınar, yani Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin yapıldığı bir coğrafyadayız. Aziz şehitlerimizi hürmetle, muhabbetle, rahmetle yad ediyorum. Hasretle yad ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve ülkü arkadaşlarını rahmetle anıyorum. Allah hepsinden razı olsun diyorum. Bırakılan miras büyük bir mirastır. Bu mirası geleceğe taşımak hepimiz için bir onur konusudur. Eğer ayrılırsak, ayrı düşersek bu ülkeyi, bu devleti geleceğe taşıyamayız. Karşımızdaki musibetle, mihraklarla mücadele edemeyiz. Biz bir olduğumuz müddetçe her zaman ayakta dururuz. Bu duruşumuzu koruduğumuz sürece güç kazanırız. Güç kazandığımız ölçüde de bu coğrafyada her zaman, hatta bu coğrafyayla da sınırlı değil, dünyada başı dik gezen bir Türkiye'yi her zaman gururla seyrederiz ve buna şahit oluruz. Bugün Türkiye sesini yükselten bir ülke. Bugün Türkiye sesini çıkaran, nazı geçen, sözünü dinleten, sözünü geçiren bir ülke haline gelmiştir. Bundan gururluyuz. Uçağını yapan bir Türkiye, gemisini yapan bir ülke, silahını yapan bir Türkiye. Milli ekonomik hedefler itibariyle bu yıl sonunda 1.1 trilyon dolara ulaşmayı hedef olarak koymuş bir Türkiye. Siyasi, ekonomik, diplomatik ablukalara karşı Göğüs germiş, dik durmuş, taviz vermemiş, el avuç açmamış, muhtaç duruma düşmemiş bir Türkiye hamdolsun karşımızda. Bu Türkiye ile övünüyoruz. Önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben diyen Devlet Bahçeli ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la Türk ve Türkiye yüzyılına mutlaka alışacağız. İlçe başkanlarımız. Evet.